Merhaba gençler. Bu videomuzda yedinci sınıf matematik ders kitabının doksan yedinci sayfasındaki alıştırmaları yapıyoruz. Bu alıştırmalar çok adımlı işlemlerle alakalı. Çok adımlı işlemleri yaparken eğer toplama çıkarma yapıyorsak payda eşitleriz. Çarpma yapıyorsak payları kendi arasında, paydaları kendi arasında çarparız. Varsa sadeleştirme yaparız çarpmada. Bölme işleminde de birinciyi aynen yazıp ikinci sayıyı ters çevirip çarpıyoruz. İlk sorudan başlayalım. iki eksi bir bölü üç bölü iki artı bir bölü üç. ikinin altında gizli bir var. Burada çıkarma işlemi olduğu için gençler payda işlenmesi gerekiyor. Bunu üç ile genişletelim. iki kere üç altı. üç kere bir üç. Eksi bir bölü üç. Aşağıya baktığımızda yine ikinin altına gizli bir koyuyoruz. Burada da paydamız üç. üç ile genişletiyoruz toplama işlemi olduğu için. üç kere iki altı. üç kere bir üç. Artı bir bölü üç. Yukarıdaki işlemi yaparsak altıdan bir çıktı beş. beş bölü üç bölü altı ile biri toplarsak yedi. yedi bölü üç. Şu kesir çizgisi bir bölme işlemi demektir. beş bölü üçü yedi bölü üçe bölüyoruz. Yani beş bölü üçü aynen yazıp yedi bölü üçü ters çevirip çarpıyoruz. Çarpmaya çevirdikten sonra şu üç ile şu üç birbirini götürüyor. üçe böldük bir, üçe böldük bir. beş kere bir, beş. bir kere yedi, yedi. İşlemimizin sonucu beş bölü yedi. İkinci soruya geçelim. Evet. Bir çarpma işlemi, bir çıkarma işlemi, bir de bölme işlemi var. İşlem önceliğine göre ilk önce çarpmayı ve bölmeyi yaparız. Bu çarpmayı yaparken dört ve ikiyi sadeleştiririz. ikiye böl iki, ikiye böl bir. bir kere bir, bir, iki kere üç, altı. Şuradaki çarpmanın sonucu bir bölü altı. Bölmeyi yapalım. Bölmeyi yaparken birinci sayıyı aynen yazıp ikinci sayının pay ve paydasını yerini değiştiriyoruz. dört bölü bir olarak takla attırdık. Çarpıyoruz. ikiye böldük bir, ikiye böldük iki. Yani buradaki işlemin sonucu bir kere iki, iki, bir kere bir, bir, iki bölü bir. Şu bir bölü altıyı aşağı indirelim. bir bölü altı eksi, şu çıkarmanın eksisiydi bu.
iki bölü bir. Burada payda işlememiz gerekiyor. Bunu altı ile genişletirsek bir bölü altı eksi iki kere altı on iki. altı kere bir altı. birden on iki çıkarsa eksi on bir kalır. Eksi on bir bölü altı. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, böyle ifadeler görürsek gençler virgüllerin sağındaki basamak sayılarını eşitleyelim. Burada virgülün sağında iki basamak var. Burada virgülün sağında bir basamak var. Şuraya bir tane de sıfır eklersek virgülün sağındaki basamak sayılarını eşitlemiş oluruz. Artık hem pay hem de paydada virgülü eşit sayıda ikişer basamak sağa kaydırırsak biz bu ifadeyi virgülden kurtarırız. Virgülün iki basamak kaymasıyla burası kırk olur. Burada da virgül iki basamak sağa kayarsa iki olur. kırk bölü iki de zaten yirmi olur. Burası yirmi. Şimdi gelelim şuraya. Burada bir bölme işlemi var. üç bölü dört bölü bir bölü iki. üç bölü dördü bir bölü ikiye böleceğiz. üç bölü dördü aynen yazıp bir bölü ikiyi ters çevirip çarpalım. Çarpma işleminde sadeleştirme var mı diye bakıyoruz. ikiye böldük ikiyi, ikiye böldük bir. Yani buradan şu çarpmanın sonucu üç kere bir üç, iki kere bir iki. Bakın ilk şuradaki kesrin sıfır virgül dört bölü sıfır virgül sıfır iki kesrinin sonucu yirmi. Sağ taraftaki üç bölü dört bölü bir bölü iki kesrinin sonucu da üç bölü iki. Bunların ikisinin arasında tekrar bölme var. Buraya tekrar bölme yaparsak yirminin altına bir koyalım. Bu bölmeyi nasıl yapacağız? Birinci kesir aynen yazılacak. yirmi bölü biri aynen yazıyoruz. üç bölü ikiyi de ters çeviriyoruz. iki bölü üç. Sadeleşecek bir şey var mı diye bakıyorum. Sadeleşecek bir şey yok. yirmi kere iki kırk. üç kere bir üç. Bir sonraki sorumuza geçelim.
Burada ilk önce şuradan başlayacağız işlemi yapmaya. birin altına bir koyacağız. Burada toplama olduğu için payda eşitleyeceğiz. dört ile genişlettiğimizde bunu bir artı bir bölü dört bölü dört artı bir bölü dört şekline dönüştü. Devam edelim. İşlemi aynen yazalım. bir artı bir bölü dört bölü dört ile bir bölü dördün toplamından beş bölü dört geliyor. Şimdi şurayı yapacağız. birin herhangi bir sayıya bölümü bu sayının pay ve paydasını yer değiştirmiş halidir. bir bölü beş bölü dört, dört bölü beştir. Yani işlemimiz şu hale dönüştü. bir artı dört bölü beş. birin altına gizli bir bir koyarsak, paydasını eşitlersek beş bölü beş artı dört bölü beş şekline dönüştü. Buradan beş ile dördün toplamından cevabımız dokuz bölü beştir. Bir sonraki sorumuza geçelim. Önce parantez içindeki işlemleri yapacağız. Toplamalar var. Paydalarını eşitleyeceğiz. Bunu iki ile genişleteceğiz. Burada da paydamız üç olduğu için bunu üç ile genişletelim. Burada paydamız dört olduğu için bunu dört ile genişletelim. Burada paydamız on dokuz olduğu için on dokuz ile genişletme yapalım. Paydalarını eşitleyelim. iki bölü iki artı bir bölü iki. Birinci parantezimiz bu. İkinci parantezimizde <clears throat> üç bölü üç artı bir bölü üç. Bir sonraki parantezimiz dört ile genişletme yaptığımızda dört bölü dört artı bir bölü dört. Arada başka sayılar var tabii. En sondaki parantezimiz on dokuz bölü on dokuz artı bir bölü on dokuz. Parantez içindeki toplamaları bitirelim. Birinci parantezin içi iki bölü iki ile bir bölü ikiyi toplarsak üç bölü iki. İkinci parantezimizin cevabı üç bölü üç ile bir bölü üçü toplarsak dört bölü üç. Sıradaki parantezimiz dört bölü dört ile bir bölü dördün toplamından beş bölü dört. Bu şekilde devam ediyor. Son parantezimiz on dokuz, bir daha yirmi. yirmi bölü on dokuz.
Burada çok güzel sadeleştirmeler var. Bakın. Üçler birbiriyle sadeleşiyor. Dörtler birbiriyle sadeleşiyor. Beşler, altılar, yediler böyle bu şekilde sadeleşmeye devam ediyor. En son on dokuzlar da sadeleşiyor. Yukarıda yirmi, aşağıda ise iki kalıyor. Yani işlemimizin cevabı yirmi bölü iki. yirmiyi ikiye bölsek on olur. Cevabımız on. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, burada şu kesir çizgisi bölme demek. üçü iki bölü beşe bölelim. üçü iki bölü beşe bölelim. Şunun altında gizli bir var. Birinciyi aynen yazıyoruz. İkinci sayımızı ters çevirip çarpıyoruz. Buradan sadeleşecek bir şey yok. üç kere beş on beş. bir kere iki iki. on beş bölü iki buluyoruz. Burada da yine şu kesir çizgisi bölme demek. üç bölü ikiyi beşe bölelim. üç bölü ikiyi beşe bölelim. beşin altında gizli bir bir koyuyoruz. Birinci sayıyı aynen yazıyoruz. Diğerinin pay ve paydasının yerini değiştiriyoruz. Sadeleşecek bir şey var mı diye bakıyorum. Sadeleşecek bir şey yok. üç kere bir, üç. iki kere beş, on. Arada ne vardı? Bu ikisinin arasında çıkarma vardı. Şuraya çıkarmanın eksisini koyalım. Şimdi payda işlememiz gerekiyor. Bunu beş ile genişletirsek paydalar onda eşitlenir. beş kere on beş, yetmiş beş. beş kere iki, on. Eksi üç bölü on. yetmiş beşten üç çıktı. yetmiş iki. yetmiş iki bölü on. Bunu belki şıklarda yedi tam onda iki şeklinde verebilirler. Belki de iki ile sadeleştirme yapsak otuz altı bölü beş şeklinde de test sorusunda karşımıza çıkabilir. Yani en sade hali ya otuz altı bölü beştir ya da yedi tam onda iki şeklinde verilebilir test sorularında. Videoyu bitirmeden önce bir pekiştirme sorusu sormak istiyorum gençler. Bu sorunun cevabını yorumlara yazalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler. İyi çalışmalar.